Alya'cığım hayır hayır elinle değil, tamamen onu başayla alman lazım. Ellerinle olmaz. Alya ne yaptın? Kese kağıdı var onun anneciğim ya, bak şurada. Gel şuna koyacağız anneciğim, ne yapıyorsun? Aa, bak hadi açalım mı? Aç bakalım. <gasps> Ah dur, onu alma artık. Bir dakika, başka alalım. Başka alalım dur. Hemen açalım. Aç bakalım. Ha? Hani bir dakika, maşaları nerede bunun? Maşa da mı yok? Aa, maşaları da yok. Bak oyuncak da buldum sana Alya. Harika oyuncaklar var burada bak. Harika. Bak bunu beğendin mi anneciğim? Aa öyle yenmez, öyle yenmez Alya. Kızım onu önce ödeyeceğiz yavrucuğum, ne yapıyorsun? Tamam ver istediklerini sen söyle. Hadi bakayım hangisinden istiyorsun? Ver ben tutayım da sen içine doldur bari. Öyle yeme anneciğim, daha parasını ödemedik. Hani bakayım hangisini alacaksın? Çabuk çabuk seçelim. Ay Alya bir tane dil aldı. Koy bakalım içine. Çok güzel bir dil aldı başka. Tamam Alya'cığım. İyi hadi al bakalım. Dikkat et, dikkat et. Aç. Ha. Ay Alya bütün şekerleri aynısından aldın. Hadi götürelim bakalım kasaya. Ondan da mı alacaksın? Gel bakalım al şekerlerini. Hadi ver abiye gidiyoruz. Hadi gel ödeyelim, daha artık bakma yoruldum. Hadi gel. Gel anneciğim. Bak öyle yeme diyorum anneciğim, ne yapıyorsun sen? Ay. Anneciğim hadi al. Ay burada dondurmalılar da varmış. Çok severim ben bunları. Evet sıraya giriyoruz ve ALYA'NIN şekerlemelerini ödüyor. Aa bak şeker çarkı da var Alya. Çevirsene onu, şu çarkı. Hadi çevir şeker çarkını.
Ama yok.
Kapandı mı? Aa kapanmış şeker çarkı. Tüh tüh tüh. Kapanmış. Alya nasıl yiyorsun öyle, gözlerini açsana ya. <laughs> Alya gözlerini aç anneciğim ya. Hadi ye bakalım, gel. Gel gel.